Merhaba, ben Guntack nokta com ekibinden Hakan Arkın. Bu videomuzda sizlere elektronik Beeper tasma programlama ve kullanmayı göstereceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Elektronik tasma kutumuzu açtığımız zaman karşımıza kullanma kılavuzu, tasma kayışı, Beeper, tornavida, pil ve manyetik açma kapama anahtarı çıkıyor. Öncelikle Beeper tasmamızın arka kapağındaki cıvataları açıyoruz. Daha sonra artı ve eksi kutupların yönüne dikkat ederek pili yuvasına yerleştiriyoruz. Pilin ve Beeper tasmanın faal durumda olduğunu göstermek için bir kez sinyal sesi veriyor. Daha sonra kapağı contaların yerine oturduğundan emin olarak sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Manyetik anahtarımızı Beeper'ın üst kısmındaki yuvaya yaklaştırarak açıyoruz ve yine aynı noktaya yaklaştırarak kapatıyoruz. Beeper'ımızın sekiz farklı program modu bulunmaktadır. Bu programlardan ilk dördü köpeğin koşma esnasında sessiz, fermaya geçtiği andan itibaren sürekli ses çıkarması üzerine. İkinci, e, dörtlü gruptaki seslerimizde on saniyede bir, e, koşarken ses çıkartması, fermaya geçtiği andan itibaren de sürekli çalması üzerine. Cihazımızı programlarken manyetik anahtarımızı anahtar yuvasına tıpkı cihazı açtığımız zamanki gibi tutuyoruz ve çekmiyoruz. Arka plandan gelen bip sesleri kaçıncı programda olduğumuzu gösteriyor. beş numaralı programdaki sesimiz bu. on saniyede bir beeper'ımız bu sesi çıkartıyor. altıncı programda da bu sesi duyacağız.
Yedinci programdaki sesimiz de bu. Bu ses de Beeper'ımızın dört farklı ses seçeneğinden sonuncusuna ait. Cihazımızın arka yüzünde iki adet ayar deliği bulunmaktadır. Bu deliklerden birincisi hoparlör sesini alçaltıp yükseltmek için, diğeri de ferma esnasındaki hassasiyeti ayarlamak içindir. Cihazımızı ilk çalıştırdığımız, pilimizi ilk taktığımızda bu ayarı bir kere yapmamız yeterlidir. Her keresinde bu ayarları değiştirmemize gerek yoktur. Cihazımızın arka kapağını monte ederken vidaları bu şekilde tatlı sert bir şekilde sıkıyoruz. Ve gri renkli contanın her iki yüzeye de eşit bastığını, aralarda boşluk kalmadığından emin oluyoruz.